Merhaba çocuklar, dersimiz matematik. Konumuz ise onluk bozarak çıkarma işlemi. Şimdi çocuklar çıkarmaya sayıların birler basamağından başlıyorum. 2 sayısından 3 sayısı çıkarma. Yani ben 2 tane elmanın 3 tanesini yiyebilir miyim? Hayır. 2'den 3 çıkmaz. O zaman ne yapacağım? Komşuya gideceğim. Komşumdan yardım isteyeceğim. Evet, bu komşuda 5 tane onluk var. Bir tane buna borç verebilir mi? Tabii ki de verebilir. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Evet çocuklar, buradan bir tane onluk alıyorum. 10, 2 daha burası etti mi? 12. Şimdi 12 yaptık ama bu komşudan bir tane onluk aldığım için burada artık 4 tane onluk kaldı. Şimdi işlemimi kolayca yapabilirim. 12'den 3 çıktı. 12, 11, 10, 9. Şimdi çocuklar burada artık 4 onluk kaldı. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Çünkü borç verdik yanımızdakine. 4'ten 1 çıktı. 3. 6'dan 3 çıktı. O da 3. Sayım kaç oldu çocuklar? 339. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.